Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz kanalımıza. Evet, Borsa İstanbul'dan haberlerimiz devam ediyor. üç hisseye tedbir geldi. Son işlem gününde tedbir getirilen hisseler. Bildiğiniz gibi deprem dolayısıyla bütün e, te-, hisseler üzerindeki tedbirler kaldırılmıştı. Ve bir müddet önce de tedbirler tekrar gelmeye başladı arkadaşlar. Şimdi dün Borsa İstanbul'un negatif kapattığını biliyoruz ve işlem hacminin çok düşük olduğunu görüyoruz. Buna rağmen üç hisseye Borsa İstanbul tarafından tedbir getirildi. BIST'ten bir hisseye brüt takas kararı, S P K tarafından alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında bir hisseye yirmi altı Nisan iki bin yirmi üç seans sonuna kadar brüt takas uygulanmasına karar verildi. S P K tarafından alınan volatilite bazlı tedbir sistemi V B T S kapsamında arkadaşlar Oncosem Onkoloji Sistemler Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi hissesinde bir ay boyunca brüt takas uygulamasına karar verildi. Konuyla ilgili açıklama aynen öyle. üçüncü ayın yirmi yedisinden dördüncü ayın yirmi altısını seans başından seans sonuna kadar brüt takas uygulanacak. Bildiğiniz gibi kanalımızı takip edenler iyi bilirler. Brüt takas uygulamasının olduğu zaman hisse üzerinde bulunan açığa satış ve kredi işlem yasağı da brüt takas tedbirinin uygulandığı süre boyunca devam eder arkadaşlar. Oncosem'deki son zamanlarda oldukça iyi performans gösteren, gösteren Borsa İstanbul'da hisselerden birisiydi. Böylece brüt takas tedbiri ile birlikte hisse alındığı gün satılamayacak duruma gelmiş oluyor. Ayrıca açığa satış ve kredi işlem yasakları da bu hissede devam edecek. Evet, iki hisseye de arkadaşlar açığa satış yasağı getirildi. Borsa İstanbul'dan yapılan K A P açıklamasında S P K'nın kararı uyarınca devreye alınan V B T S kapsamında arkadaşlar iki hisseye e, bir ay boyunca açığa satış ve kredi işlem yasağı geldi. Bunlar hangileri? Gimtaş, Gimat Mağazacılık Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi ve K G Y O yani Koray Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi. Konuyla ilgili açıklama şöyle arkadaşlar. üçüncü ayın yirmi yedisi iki bin yirmi üçten dördüncü ayın yirmi altısı iki bin yirmi üç tarihli işlemlere seans sonuna kadar bu iki hissede Koray Gayrimenkul ve Gimat'ta açığa satış ve kredi işlemlere konu edilemeyecek. Bildiğiniz gibi açığa satış ve kredi işlemler daha çok küçük yatırımcıyı koruyan fakat yine de hacmi düşüren bir olgudur. Bunu da belirtmekte fayda var. E, açığa satış ve kredi işlem geldiğinde, hatta brüt takas tedbiri geldiğinde çok da fazla, eğer uzun vadeli yatırımcı iseniz çok da fazla e, moral bozukluğuna ya da endişeye kapılacak bir durum sebep yok. Bunlar hisselere bazı durumlarda bildiğiniz gibi olumlu yansır. Zaten Oncosem'e mesela örnek verecek olursak açığa satış ve kredi işlem yasağı geldikten sonra hissedeki e, oynaklık devam edip ve hatta hissenin yükselmesi E, Borsa İstanbul tarafından farklı algılanmış olabilir. Bundan dolayı brüt takas geliyor. Yani küçük yatırımcıyı çok da fazla etkileyen bir unsur değildir sevgili arkadaşlar. Lütfen bu konuda moral bozukluğu ya da endişeye kapılacak durum yok. Kanalımızda e, yayınlanan hiçbir haberin, bütün haberlerin e, bir yatırım tavsiyesi olmadığını anlatalım. Burası bir haber kanalı. Yatırım tavsiyesi olarak lütfen almayınız. Bize destek olmak istiyorsanız yorumlar, at, yorum atabilirsiniz, beğenebilirsiniz videolarımızı ve ayrıca kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum. Selamlar, saygılar efendim.